Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni konumuz ÖSYM'nin en çok üzerinde durduğu konu Osmanlı dağılma dönemi, yani en uzun yüzyıl. Biliyorum ki öğrencilerim bu konuyu çok karıştırıyorlar. Hatta en karmaşık konu olarak karşımıza çıkıyor. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlarım, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Yaptığı ıslahatlardan dolayı halk tarafından Gavur Padişahı olarak adlandırılan kişi kimdir? İkinci Abdülhamit Maarifperver olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Abdülmecit dönemiyle ilgili bilmemiz gereken Tanzimat ve Islahat fermanlarıdır. Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. 5. Murat 3 aylık süreyle tahta kalan Osmanlı padişahıdır. Cevabımız 2. Mahmut olacaktır. Biliyorsunuz ki 2. Mahmut ıslahatlarıyla ön plana çıkmıştır. İkinci soruya baktığımızda hangi olay sonucu 4. Mustafa tahttan indirilmiş, yerine 2. Mahmut getirilmiştir. <laughs> Mustafa değil. ÖSYM böyle kuytu yerlerden seçmeyi çok seviyor değerli arkadaşlarım. O yüzden dikkat etmemiz gerekir. Buradaki cevabımız Alemdar Mustafa olayı olacaktır. Birazdan ekstra bilgiyi vereceğim. Navarin olayı Osmanlı'nın donanmasının 3. defa yakıldığı yerdir. İngiltere, Fransa ve Rusya donanmayı beraber yakıyorlar. Sebebi neydi peki hocam? Navarin olayının sebebi Rumlara bağımsızlık verilmesi yönünde Osmanlı'ya ultimatom verilmesiydi değerli arkadaşlarım. Kuleli olayı Abdülmecit'te suikast girişimidir. Edirne olayı 2. Mustafa'nın tahttan indirilip yerine 3. Ahmet'in getirilmesidir. Çınar olayı 4. Mehmet döneminde gerçekleşen bir olaydır. Bu olay 30'a yakın devlet adamının padişahtan istenilmesi olayıdır değerli arkadaşlarım. Biz buna vakayı vakvakiye diyoruz. Cevabımız Alemdar Mustafa olacaktır değerli arkadaşlarım. Alemdar Mustafa Rusçuk ayağını olarak bilinir. Ondan sonra zaten senedi ittifak 2. Mahmut'la yapılacaktı. Üçüncü soruya baktığımızda yukarıda yaşanan gelişmeler hangi padişah dönemine denk gelmektedir? Tanzimat ve ıslahat fermanları yayınlanmıştır. Bankı Dersaadet açılmıştır. Sultan Abdülmecit doğru cevap değerli arkadaşlarım. 2. Abdülhamit Han ne demiştik? Maarifperver olarak bilinir. Peki hocam neden maarifperver? Çünkü 2. Abdülhamit döneminde camiden çok okul açtırılmıştır. Bununla beraber 2. Abdülhamit döneminde Darülaceze açılmıştır. 2. Mahmut dönemi ile ilgili bilmemiz gereken önemli olaylar. Mesela mürur tezkiresi getirildi. Yani vize uygulamasına geçildi. Bununla beraber pasaport uygulamasına geçildi. İlk resmi gazete bu dönemde yayınlandı. 5. Mehmet Reşat 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı'yı yöneten padişahtır. Sultan Abdülaziz heykelini diken ilk Osmanlı padişahıdır. Darüşşafaka bu dönemde açılmıştır. Bu da ekstra bilgi olsun. Cevabımız Sultan Abdülmecit Han olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Gülhane-i Hattı Hümayun olarak bilinen bu ferman ile hukuk üstünlüğü sağlanmış ve padişahın yetkileri ikinci defa kısıtlanmıştır. Sevgili arkadaşlarım, Padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk gelişme Senedi İttifaktır. 2. Mahmut. Tanzimat Fermanı'nı bırak. Islahat Fermanı'yla padişahın yetkileri 3. defa kısıtlanıyor. Dikkat ediyoruz. Biliyorsunuz ki gayrimüslimler için yayınlanan fermandır. Halep Fermanı Girit Rumları için çıkarılan fermandır. Duyun-u Umumiye dış borçlar idaresi anlamı taşır. 2. Abdülhamit döneminde oluşturulmuştur. Cevabımız Tanzimat Fermanı olacaktır. Padişahın üstünde hukuk gücünün olduğu gösterilmiştir. 5. sorumuz. Vakaya Hayriye yani hayırlı olay sonucu Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Buna göre devletin ordu ihtiyacının karşılanması için yerine gelen askeri birlik aşağıdakilerden hangisidir? Sekban ve Eşkinci Ocağı Yeniçerilerin tepkisinden dolayı kapatıldı. Redif birlikleri tımar sistemi bozulduğu için gelen birliklerdir. Asakiri Mansuri Muhammediye'yi bırak. Yaya ve Müsellem Orhan Bey döneminde oluşturulan ilk düzenli ordudur. Cevabımız Asakiri Mansuri Muhammediye olacaktır. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Vize ve pasaport uygulaması getirilmiştir. Ne demiştik? Mürur tezkiresi demiştik değil mi? Tamamdır. Divan-ı Hümayun kaldırıldı. Yerine nazırlıklar oluşturuldu. İstanbul'da ilk öğretim zorunlu hale getirildi. Doğrudur. İlk özel gazete, bunu burada bırak. Karantina uygulamasına bu dönemde geçildi. Sevgili arkadaşlarım, ilk özel gazete Tanzimat döneminde çıkarılmıştır ve gazetemiz Tercüman-ı Ahval'dır. 2. Mahmut döneminde resmi gazete çıkarılmıştır. Gazetemiz Takvimi Vekai'dir. Karıştırmıyoruz. <clears throat> Şimdi geldik 7. sorumuza. Çok uluslu yapının korunması için Avusturya Macaristan İmparatoru Metternich önderliğinde toplanan Viyana Kongresi'ne hangi devlet katılmamıştır? Ne demiştik? 3 ya'yı unutma. Avusturya, Rusya, Prusya katılıyor. Bunlara ek olarak İngiltere katılmıştır. Ancak Fransa yoktur değerli arkadaşlarım. Viyana Kongresi'nin amacı nedir? Viyana Kongresi'nin amacı çok uluslu yapıyı korumaktı değil mi? 8. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Boğazlar üzerinde etkisini kullandığı son antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Osmanlı'nın egemenliği hemen hemen sona ermiştir değerli arkadaşlarım. Kütahya Antlaşması Mehmet Ali Paşa ile yapılan antlaşmadır. Paris Antlaşması Londra'daki madde aynen aktarılıyor. Neydi hocam o madde? O madde Boğazların uluslararası statüye bağlanması olayıdır. Hünkar İskelesi cevabımız Edirne Antlaşması ile Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanistan olmuştur. Cevabımız Hünkar İskelesi Antlaşması olacaktır. Bu antlaşma Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan antlaşmadır. <clears throat> 9. sorumuz. Fransız İhtilali sonucu ortaya çıkan milliyetçilik akımı çok uluslu yapıyı etkilemiş ve Osmanlı Devleti en çok etkilenen devlet olmuştur. Buna göre Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlık Sırplardır. Karayorgi önderliğinde. İlk ayrılan Yunanistan. Karadağ Berlin Antlaşması'yla bağımsız olacak sevgili arkadaşlarım. Arnavutluk 1. Balkan Savaşı. Son ayrılan, ilk ayrılan Yunan, son ayrılan Arnavutluk. Bulgarlar 2. Meşrutiyet'in ilanı sırasında. Anlaştık mı? Yazıya bak. Cevabımız Yunanlılar olacaktır. 10. sorumuz.
Osmanlı Devleti'nde donanmanın yakılması sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bunu mutlaka bilmemiz lazım. Öğrenciler genelde içenasi olarak kodlamış. Çeşme ikinci defa. İlk önce İnebahtı gelecek. O yüzden şunları ele. İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop doğru cevap olacaktır değerli arkadaşlarım. Kıbrıs alındıktan sonra Çeşme 3. Mustafa dönemi, Navarin 2. Mahmut, Sinop Sultan Abdülmecit dönemi. İnebahtı 2. Selim bu arada. 11. sorumuz. Kendisine Mora ve Girit valilikleri verilmediği için Osmanlı'ya karşı isyan eden Mısır valisi aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'nın başına bela olmuştu. Tepedelenli Ali Paşa denilince aklımıza Rum isyanı geliyor. Ahmet Paşa kendisine sadrazamlık verilmediği için Kanuni'ye isyan ediyor. Mustafa Reşit Paşa Tanzimat Fermanı'nı okuyan kişidir. Sadrazamdır. İbrahim Paşa, Nevşehirli damat İbrahim örneğini verebiliriz. Bu kişi Lale Devri'nden sonra idam edilen sadrazamdır. Cevabımız Kavalalı Mehmet Ali Paşa olacaktır. 12. sorumuz. Tanzimat döneminde Aga Efendi ve Şinasi tarafından çıkarılan ilk özel gazete aşağıdakilerden hangisidir? Takvim Vekai'ye biz ne demiştik? Resmi gazete. Ceride-i Havadis yarı resmi gazete. Tercüman-ı Ahval cevabımız Diyojen ilk mizah dergisidir. İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nden sonra çıkarılmıştır. Cevabımız Tercüman-ı Ahval olacaktır. Aga Efendi ve Şinasi'yi unutma. Konuların bitmesine az kaldı değerli arkadaşlarım. Ondan sonra denemeler sizleri bekliyor olacak. Yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Bu kişi Sultan Abdülaziz'dir. Birazdan neden çıktığı hakkında yorum yapacağız. İkinci Mahmut İstanbul'da ilk öğretimi zorunlu hale getirmiş ve Avrupa'ya öğrenci gönderen ilk padişahtır. Abdülmecit bu dönemde ilk banka açılmıştır. Bankı Dersaadet, Darül Muallimin açılmıştır. Mektebi Mülkiye açılmıştır. İkinci Abdülhamit bu dönemiyle ilgili bilmemiz gereken Berlin Antlaşması'nın imzalanmasıdır. Bu antlaşmayla Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olmuştur. 5. Murat pek fazla tahta kalmamıştır. Cevabımız Abdülaziz. Niye yurt dışı seyahatine çıksın değerli arkadaşlarım? 1. Borç almak. 2. Osmanlı'nın geride olmadığını göstermek. 3. Rusya'ya karşı denge politikası oluşturmak. Denge siyaseti izlemek. 14. sorumuz. Karayörgü önderliğinde Osmanlı'ya karşı isyan eden ilk azınlık aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız Sırbistan. Ne demiştik Bulgar'a? Bulgaristan 2. Meşrutiyet'in ilan sırasında bağımsız oluyor. Makedonya Balkan Savaşlarından sonra Yunanistan ve Sırbistan arasında paylaştırılıyor. Arnavutluk 1. Balkan'dan sonra bağımsız oluyor. Ermeni sorunu Berlin Antlaşması'nda gündeme geliyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız Sırbistan olacaktır. 15. sorumuz. Camiden çok okul açtırdığı için marifperver olarak bilinen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Vahdettin son Osmanlı padişahıdır. Mehmet Reşat 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı'yı yöneten kişidir. Abdülmecit. Daha da bilgi verecek olursak sevgili arkadaşlarım, Abdülmecit döneminde Kırım Savaşı yaşanmış ve ilk dış borç İngiltere'den alınmıştır. Abdülhamit'i bırak. 2. Mahmut ile ilgili daha da bilgi verecek olursak eğer. Şimdi ne demiştik? Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. En önemli gelişme budur. Bununla beraber Enderun yerine Mektebi Maarif Adliye getirildi değerli arkadaşlarım. Divan-ı Humayun yerine nazırlıklar getirildi değil mi? Cevabımız 2. Abdülhamit Han olacaktır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Sonraki paylaşımımız Osmanlı kültür ve uygarlığı olacak. Hadi bakalım. Görüşürüz.